Gücünü yitirdi veyahut da artık gerçekten toplumlar, dünya çok değişti. Dolayısıyla da sistemin de bir şekilde değişmesi gerekiyordu. Dolayısıyla o şartlar içerisinde AK Parti, yani Türkiye'de belki onu şey yapacak başka da bir siyasal şey, sosyopolitik güç yoktu. AK Parti iktidara geldi. Fakat AK Parti iktidarı döneminde işte bu şeyi, Fethullahçı camiayı e, gerek yargının gerekse işte emniyetin, işte ordunun denetimi için e, o camiayla işbirliği içerisine gitti. Yanlış bir şekilde. E, çünkü e, gerçekten demokratik bir düşünceye sahip olsaydı bunu yapmasına gerek yoktu. Doğrudan doğruya desteğini halktan alması gerekiyordu. Ve halktan alarak e, bir takım çatışmaları, vuruşmaları e, halk desteğiyle de yapabilirdi. İşte on beş Temmuz'da mecbur kaldığı şeyi aslında iki binli yıllarda da yapabilirdi. Ama böyle bir zihne sahip değil. on beş Temmuz biraz şey oldu, yani kendi inisiyatifinin dışında e, bir şey oldu. Yani kendisi de sonradan oyuna girdi aslında. E, şey halk şeyin önüne geçtiği zaman henüz daha e, şey e, devletliler olayın farkında bile değillerdi. Ee, öbür taraftan şeyle e, yine e, kamu gücünü kitlerin büyük ölçüde özelleştirmesi nedeniyle e, o rant dağıtma, çünkü Cumhuriyet bunu şeyle, kitler aracılığıyla yapmıştı daha önceki süreçte. E, bunu da e, işte TOKİ gibi şeyler, e, işte kent e, rantını icat ederek o, o gibi kurumlar üzerinden sürdürmeye çalıştı. Ama e, sanıyorum işte birkaç yıl önce e, hatta bu Gezi olayları e, belki yani iki bin on üç hem Gezi olayları hem bu şeyin Fethullahçıların e, şeyi o yolsuzluk e, davası e, dönemi e, AK Parti'nin artık sistemi taşıyamadığı bir e, kriz e, başlangıcıydı yani. E, şey Türkiye geleneğinde, Osmanlı'dan beri gelen Türkiye geleneğinde de e, krizler e, daha çok darbelerle e, atlatılmaya veya örtülmeye e, yani toplumsal ve ekonomik krizler e, çalışılmakta ki darbelerin birçoğu belki de sivillerle, sivil yöneticiler işbirliği yapılarak e, gerçekleştirilen şeylerdi. E, Burada da şeyin, yani bu darbe tabii ki Fethullahçılarla işbirliği yapılarak yapılan bir şey değildi, onu söylemek istemiyorum ama neticede bir şey, kriz dönemi bir, o darbe geleneğiyle bir şekilde örtüşmüş oldu.
Şeyin, önce AK Parti'nin e, temeldeki problemi e, işte o şey e, demokratik cumhuriyetle otoriter cumhuriyet arasında eğilimini belki başlangıçta çok kararlı değildi ama eğilimini giderek otokrasiden yana e, kullanma noktasında kalmasıdır. Bunda da dediğim gibi işte Osmanlı döneminden ve Cumhuriyet döneminden beri gelen o otoriteryan anlayışın etkisi büyük. Yani farklı bir geleneğe sahip değil ama en azından işte günümüz dünyası Avrupa'yla şey yaparak e, bu yönde toplumu dönüştürmeye, kendisini dönüştürmeye çalışabilirdi ama bu yöndeki bir dönüşümü, e, değişimi e, amaçlamadı. E, dünyada e, sistemlerini daha iyi yürüten ülkeler, bizim de çok yakın olduğumuz Avrupa Birliği ülkeleri parlamenter sistemlerle yönetilirken e, AK Parti maalesef e, daha otoriteryen olan e, ve e, ortalama olarak da e, hani çok e, parlak verilere sahip olmayan başkanlık sistemi gibi bir şeyi e, tercihe e, yöneldi. Ama bu başkanlık sistemini de e, daha da o kuvvetler birliğiyle e, daha da bizim işte gelenek, hani geleneğimiz Türk tipi dediği şey aslında bir tür e, padişahlık artı e, işte on beş yıllık şey Cumhuriyet Halk Partisi yönetim dönemiyle sentezleyerek e, daha otokrat, işte kuvvetler birliğine, yani yargıya, işte yürütmeye, yasamaya, her tarafa e, egemen e, bir e, şey hale getirmeye çalıştı. Oysa ki bu süreç içerisinde yani şey e, dünya kadar e, İslam dünyası da e, değişti. Aslında e, mesela AK Parti biraz e, belki İslamcı e, bir mazinin etkisinde de kalabilir ki bu açıdan İslamcılığın da birçok açıdan eleştirilmesi gerekiyor ve eleştiriliyor. Çünkü İslamcılık da o kendi tarihinin o yüzyıllık süreç içerisinde e, birçok noktasında e, hem batıdan hem doğudan hem de kendi tarihsel geleneğinden e, oldukça olumsuz şeyler, e, düşüncelerle eklemlenerek e, e, geleceği okuyamama e, pozisyonuna düşmüştü. Dolayısıyla İslamcılığa yönelik de ciddi eleştiriler var. Artık e, yani geçmişteki İslamcılık, o hilafetçi düşünce dediğim gibi e, Şeyle Kur'an temelli olmayan, daha çok tarih temelli ve otokrasi, otokrat, bal gibi bir otokrat yönetimin savunusuydu. Yani bu şey e, anlayış zaten bin dokuz yüz yirmi yedide mesela oldukça erken bir tarihte Mısır'da Abdurrazık e, isminde bir alim e, yani hilafet yönetimi diye bir şeyin olmadığını falan e, yazdı. Daha sonra da bu çokça tartışıldı e, ve e, otoriter yönetimlere karşı özellikle işte Arap Baharı'yla ortaya çıkan tepkiler e, zaten İslam dünyasında genel bir hoşnutsuzluğun olduğunu e, savunuyordu. E, öbür taraftan e, artık yeni kuşaklar e, da e, işte hak haklardan, e, işte çoğulculuktan, e, işte geleceğe e, doğru bakmaktan e, söz ediyor e, ve bu açıdan da e, İslamcı geleneği eleştiriyor ki tabii AK Parti'yi doğrudan doğruya İslamcı bir parti olarak da e, tanımlamak mümkün değil. AK Parti'nin asıl gövdesini muhafazakarlar oluşturuyor ve milli görüş akımı. E, milli görüş akımıyla İslamcılık arasında da farklar var. E, milli görüş akımı daha şey, e, hani daha milli, milliyetçi bir akım. Ama İslamcılık daha e, işte ümmetçi, daha evrenselci ve daha devrimci şeye göre e, bir bakışa sahip. Ama İslamcılığın da kendine özgü problemleri var. Onların da bir şekilde gözden geçirilmesi, eleştirilmesi gerekiyor. E, e, bir yandan e, yani yani İslamcılığın en temel sorunlarından birisi sanıyorum ki biraz e, totaliter bir ümmetçi düşünceye sahip olması, çoğulculuk düşüncesi gibi bir şeye sahip olmasıydı. Ama e, son yıllarda yapılan okumalar, tecrübeler artık bu konuda da e, şeyin İslamcılığın işte kendisini eleştirmeye başlaması, hatta İslamcılığa tepkilerin falan ortaya çıkmasına e, yol açtı. E, yani şeyin e, Tanrı'nın birliğinin e, bir cemaat birliği olarak anlaşılması ve Tanrı'nın e, cemaatin sınırlarında tüketilme çabası aslında İslam'ın çok da özüne uygun bir şey değil. Çünkü e, İslam'ın başlangıcında e, oldukça bu açıdan çoğulcu bir şey vardı. Yani şeyler o dönemin, yani mesela diyelim ki Medine'sinde, yani peygamberin yaşadığı dönem Medine veya Arap Yarımadası'nda e, Hristiyanlar ve Yahudiler bir şekilde e, hayatlarını sürdürüyorlardı. E, yani o günün şartları içerisinde, yani onları oradan temizlenmesi, yok edilmesi gibi bir kavram söz konusu değildi. Ve İslam tarihi içerisinde bu çok yaşanmadı. Yani e, Orta Doğu'da e, işte gayrimüslim unsurlara karşı veyahut da e, diyelim ki başka e, inanıştaki insanlara karşı en ciddi katliamlar maalesef yirminci yüzyılda yaşandı. Yani biraz e, hatta bunun işte hani Almanya'daki Holocaust'un tırnak içerisinde modernliği gibi bunun da işte modern ulus devletçi veyahut da etnik arındırmacı bakış açılarının bir sonucu olduğu hep söylene gelmekte. Ee, ama e, temel sorun özellikle bugünkü şey e, IŞİD ve benzeri unsurların temel sorunu aslında e, iktidarın e, daha doğrusu hakikat iktidarı gibi bir savun içerisinde olmaları. Yani iktidarı hakikatleştirmeleri. İktidarın hakikatleştirmesi demek, e, iktidarın her yaptığının doğru olduğu ve iktidarın Tanrı'yı temsil niteliğine sahip olduğuyla ilgili bir şey ki bunu biz tarihte işte haricilerin e, hükmü Allah'ındır e, düşüncesinde görüyoruz. Bu har- IŞİD zaten o haricilerin günümüzdeki temsilcileri. Ama dediğim gibi Muaviye'nin ben yeryüzünde Allah'ın halifesiyim demesi de aynı e, mantığı tekrar eden bir şey. E, ve İslam tarihi açısından maalesef iktidara e, o hakikat e, payesi atfedilmiştir. Öbür taraftan mesela e, hani bu e, bir e, sadece dinle ilgili bir şey değil, iktidarın kutsal niteliği e, tarihsel bir olgu. E, yani mesela yasama konusunda Mustafa Kemal'in şöyle bir e, sözünü okumuştum. E, yasa yapılması ile ilgili ben yapayım siz yazarsınız diyordu. E, şimdi e, şeyde de bu e, yapılması düşünülen anayasa değişikliğindeki bu güçler birliği olayı ve e, Tayyip Erdoğan'a atfedilen neredeyse tanrısal nitelikler e, bence e, hakikat iktidarı zihniyetine bir dönüş anlamına geliyor. E, bunun e, ciddi bir biçimde eleştirilmesi gerekiyor ki yani dediğim gibi İslamcılık içerisinde bu eleştiri zaten bir süredir e, yapılmakta ve o, o e, hakikat iktidarından ziyade e, şey hatta e, Foucault'un tanımı yani e, hatta bunu işte Atina'nın diyor e, egemenlik iktidarına karşı e, şeyin İbrani geleneği sorumluluk iktidarı anlayışına sahiptir. Yani peygamberlerin iktidar anlayışı belki sorumluluk iktidarı olarak tanımlanabilir ama hakikat iktidarı olarak tanımlanamaz. Bunun böyle tanımlanamayacağı zaten az önce bahsettiğim Ebu Hanife'nin hassasiyetiyle zaten ortaya konulmuş bir şey. Yani kendi fıkhının, kendi mezhebinin, kendi düşüncesinin, çünkü fıkıh bütün bunların hepsini kapsayan bir şey. Kendi içtihadının bütün toplum açısından bağlayıcı olmasını istemeyen, çoğulculuğu isteyen, toplumsal çoğulculuğu isteyen, onu savunan ve o yüzden de ölen bir şahsiyettir. Yani şey Hanefi mezhebinin kurucusu olan şahsiyet ki kendisi mezhep kurmamıştır. Mezhep sonradan oluşmuş bir şey. Kendisi mezhep kurulması düşüncesine de karşı olan birisi. Ama maalesef günümüz Diyaneti işte Sünni, Hanefi bir şey anlayışa sahip olduğunu savunduğu halde Türkiye'deki işte Alevileri, Şafileri e, kapsayan e, bir genişliğe dahi sahip olamamıştır. Ve e, işte hani e, diyelim ki e, Kemalizmin e, şeyi, Diyaneti bu açıdan e, işte laik, laikliği esas almasına rağmen e, işte halka egemen olmanın e, aracı olarak tasarladığını düşünsek bile e, buna en fazla rıza göstermeyecek olan kesimin e, AK Parti kesimi olmasını düşünmemiz gerekiyor. Ama maalesef böyle e, olmadı ve bu olmayışın bence en önemli sebebi e, şu andaki AK Parti'nin büyük ölçüde Kemalizmi ihya eden, e, şey yapan değil, değiştiren değil. E, bazı açılardan değiştirebilir ama ihya eden bir mantığa sahip olduğu kanısındayım. E, e, bu şeyin e, yani e, bu tip bir yönetimci mantığın, yani e, halkı da politikanın içerisinde tahayyül eden, e, politikayı bir polemos, savaş mantığı e, içerisinde değil de e, doğrudan doğruya e, işte halkla birlikte icra edilen bir siyaset biçimi olarak e, tasarlayan ve bu açıdan da e, bence artık o e, şey e, Fransız e, ulusçu modelinin e, şeyi e, işte e, politikanın öznesinin soyut ve evrensel bireylerden oluştuğunu, ideal bireylerden oluştuğunu tasarlayan şeylerden ziyade işte bir kamusal aklın, iktidar tarafından üretilen bir kamusal aklın egemenliği yerine e, işte çoğulculuklara, farklı e, etnisitelere, farklı cemaatlere, e, işte farklı kültür gruplarına açık, onları siyaset oyunun içerisinde dahil eden ama o siyaset oyunu içerisinde e, onları doğrudan doğruya e, iktidarın egemenliğine ortak etmeyip daha objektif bir e, işte